Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Yiğit var. Merhaba.
Merhaba Alife. Videona hoş geldin.
Bugün Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar bu arada biraz önce destanslarımı kaçtım. 1, 2 tane öfke, 3 tane yavru ejderha, 6 tane, 10 tane dev iskelet. Ondan sonra altlara bakınalım. Ne vermişti ya, hatırlayamadım. Kanka bu arada balon vermişti diyorsun da. Balon destansı değil. Destansı mı lan? Nerede?
Tabii oğlum.
Bir dakika. Bende yok. Ha dur, ben kullanıyorum çünkü.
Arkadaşlar videoyu izleyenler balon destansı mı diye yazın.
Evet. Destansıymış. Ondan da bir tane geldi.
Adamlar madenci çıktı.
Bana efsaneyi söyleme ya. Şu en kötü efsaneyi bana çıktı. Yiğit'ten madenciyle.
Arkadaşlar yazın yorumlara. Tomruk güzel mi kötü mü?
Kötü tabii ki.
Arkadaşlar da baksın.
Benim efsanevi kart al işte. Kanka yine aynı hatayı yaptım desem inanır mısın?
Ne hatası?
Destansı full destansıyla girdim.
İki kez oldu arkadaşlar.
Sen boş ver. Sen oraya bak. Heh, tamam.
Bir de yeniyormuş.
Şimdi.
Ama insanlık hali belki yenebilir.
Çat. Çat aldım. Aldım oğlum, aldım. Adamın donuna kadar indirdim. <laughs> Arkadaşlar yeniyor. Görüyorlar zaten kanka. Dur lan atayım şuna da şöyle. Ah. Ya minyon sürüsü çıktı. Minyonlar çıktı işte. Adama keşke minyonlar çıkmayaydı. Kanka minyonlar baş belası ya. Çok iyi defanslar.
Hey la minyonlar çok baş belası arkadaşlar.
Minyon sürüsü de. Minyon sürüsü atakta, defansta. Arkadaşlar bu arada kart oluşturma yapacağız sizlerle beraber. <coughs> Değil mi kanka?
Arkadaşlar evet.
Her an yapabiliriz.
Herhalde arkadaşlar bende de var uygulama.
Aynen ikimizde de var, onu şey yapacağız. Bakacağız. Birbirimizin fotoğrafını aldık zaten. Yapacağız arkadaşlar mutlaka. Onun için rakip maçtan ayrıldı. Daha gitsin.
Yemin et.
Balonu alır zaten. Üstüne biraz beklerim. Golün fıçısı atarım, biter. Adam yenilmekten çıktı yani. Herhalde o da video çekiyordu. <laughs> Oğlum o ne? Adam 69 can challenge yapıyor. Heh, gitti. Aa bir can. Daha demin yemin billah bir can vardı. Kanka videoyu izleteceğim sana, tamam mı? Hatta dur bak şuradan bakalım. Gel gel. Yendik ama. İyi oldu. Şimdi arkadaşlar onu geri izleyeceğiz. Bir daha izleyeceğiz.
Arkadaşlar ben görmedim ama bana lütfen gösterme, maç yapıyorum.
Bak kanka bak. Ha tamam. O zaman ben klan attım, oradan bakarsın. Arkadaşlar şu acil izlememiz lazım. Ya çok komik ya. Böyle bir şey yok. Bir can kaldı.
Çat çat.
Ya yani ejderhasını yanlış yere attım. Yanlış attım.
Pat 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 pat. O gitti. Çat azaldı. Ondan sonra balon pat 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 pat. Bak.
Ha gördüm gördüm.
Daha demin bir kaldı.
Orayı vallahi gördüm.
Ay, orayı slow motion alaydım bari, dur. Neyse. Şimdi paylaştık onu. Neyse şimdi Yiğit'i Aa sen bir daha mı girdin?
Yok kanka ya.
Ne yapıyorsun?
Yeniyordum.
Arkadaşlar turnuvaya girerim.
Arkadaşlar 10 saniye kala.
Peki.
Hatta 6 saniye kala.
Oo.
Aa 1440 ne?
SS.
Atıcı. Maç bitti.
<laughs> Hadi şimdi ekrana gel. Ama atıcıyı çıkar.
Kanka tamam, ben atıcısız bir tane deste hazırlıyorum.
O zaman ben seni full destansıyla mı yensem? Ama dur, efsanevim yok değil mi?
Kanka dur.
Arkadaşlar 27 tane elmasım var.
Ya atıcıyı çıkardım bak. Gördüğün gibi atıcı yok destemde.
O madenciyi de kullanma. Yeter.
Yok kanka madenci. Kanka madenci kullanayım lütfen, zaten bir işe yaramıyor ya.
Tamam.
Tak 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 vuruyor zaten.
Oğlum ama geçiyor, ben ona defansım yok.
İskelet ordusu oğlum.
O zaman şeye doğru iskelet ordusuna defans koymayacağım.
Koymam kanka ama çarpma alıyorum desteme. Çarpma şansa gelirse bilmem.
Yo bana ne bana ne.
Şansa gelirse bilmem kanka.
Ben sana buradan bir şansa getireceğim, mal olacağım.
Kanka bak iskelet ordusunu ben çıkardım.
Ya sen istedin ya. Tamam al ya. Favorili karımı yapayım billaha. Dur bunu istiyorum.
Kanka bak sen de golem koyma ya. Ben goleme karşı bir şeyim yok.
Niyeymiş?
Ben de dev iskelet koyuyorum bak.
Niyeymiş? Çarpmayı koydum, bana ne? Şimdi bunu da çok işe yarıyor oğlum bu.
Oğlum çarpma ne işe yarıyor sanki ya?
Çarpma.
Kanka hadi gir maça.
Ha, şimdi hadi. Ha, sen at, sen at, sen at. Vay hayır. Oğlum benim ona kaç defansım var ki?
Evet arkadaşlar şimdi maça girdik.
Birbirimize bakmıyoruz.
9 seviye ve Alifi'nin kupasını şu an arkadaşlar görebiliyorsunuz. Kanka ben Minyonsun üstüne çarpma atarım ya.
2203 kupalı ezik yiğit. Lan şansıma. Lan şanzıman. Şanzıman. Ya bak şanzıman. Golün fıçısını almış salak. Salak bebe. Mal bebe bu. Bu özü.
Kanka o kule gitti.
Mal. Malsın sen. Sen malsın.
Senin kulen gitti. Ana ben şeyi unutmuşum.
Neyi baby?
Ana kanka ben.
Cadıya karşı defansın yok değil mi?
Hayır ben Valkür koymayı unuttum.
Tamam o olmasa da bu var.
Kanka dur ya.
Va!
Dur Valkyrie koyayım öyle yapsam.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Valkyrie koyup öyle yapsam kanka.
Bana ne, yendim bile.
Benim eski destem yapacağım. Çünkü ben golemle falan girdim. Ben niye golem koy? Kanka ben Valkyrie'li destemi yapayım ya.
Tamam hadi hadi.
Ben golem falan koymuşum. Niye golem koydum ben?
Sen gaza geldin koydun işte, bana ne?
Yani öylesine koydum ya.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Öylesine. Kanka bu sayılmıyor. Ben kendi destemle girilmedim.
Sayılıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altımızda.
Kanka o zaman herkes kendi destesiyle giriyor. Ben atıcıyla da girerim.
Yok, atıcı yok, atıcı yok.
Kanka bir elit barbar istiyor. Ben de verdim.
Lan! Ya ben de verdim.
Kanka bak.
Ne? Bir daha göster. Benimki şöyle. 1980. Bak göster.
Eziksin.
Bak bak göster, bak göster.
2805. Kur'an çarpsın 2805.
Ver lan. Hadi gel klana.
Dur kanka. Dur destemi atacağım.
Sen öyle mi yapıyorsun? Tamam lan, sen istedin şimdi.
Kanka bak ben şey kullanmıyorum. Mesela madenciyi çıkardım ben. Çünkü madenci işe yaramadı.
İnşaat atölyesini özlediysen atayım be.
Yok ya kanka. Ben şu arenayı özledim. Ben 5. arenamı özledim ya.
Tamam. Hadi ondan yapalım. Atayım mı? Oğlum, 5.
Dur kanka.
anneyi ben de özledim lan.
Hele 5. arenanın resmini.
Oo, oğlum çok güzel gözüküyordu. Attım.
Attım mı? Geldim. Arkadaşlar şu an saçma bir desteğiyle girdim. Kanka ya şu arenanın görünümüne bak ya. Müthiş değil mi?
Çok güzel ya.
Kanka Enes'e göndereyim. Ben bu arenaya düştüm diyeyim. Ne diyelim?
Mal gizli savaşçı.
Orayı kapatırım ben. SS'de şeyle kapatırım ben.
Tamam. Süper. Süper. Dalıyoruz arkadaşlar. Ağız burun, burun dalıyoruz.
Kanka ben buna ne yapabilirim? Yine Valkyrie'yi unuttum bak. Benim kafalım. Benim mal kafalım.
Ya mal atıcıyla şey var, cadı var sende. Ne istiyorsun daha? O da aslında zaten aldım ben onu. Geç. Şak. Hadi. Geçmiş olsun. Alamadım. Ya abi kötü oldu bu.
Onu yanlış yere attın. Anladın mı?
Biliyorum ama aynam var. <laughs> Mal oldu. Ama aldın neyse. Dur.
La ben senin ikinci kuleni niye almadım?
Çünkü minyon sürüsü attım. Hepsini de aldı. Oh, şu minyon sürüsünü niye kullanırdım be? Artık kullanmıyorum da.
Ya şuna bakar mısın ya?
Keşke o minyon sürüsünü çekeydim. <laughs> Dur şak. Gel lan buraya.
Vurdu ama ya.
Gel lan buraya hıyar. Hıyar hıyar hıyar. Hıyarsın sen. Hıyarsın.
Orta kuleni de alayım mı?
Alaman.
Kanka bak sen elit barbarla geldin de ben elit barbar karşı ne attım? Atacağım onu da bilmiyorum. Sen tomruk atacaksın oraya büyük ihtimal değil mi? Atma diyor lan.
<laughs> Oğlum ben atmadan duramam ya. Boş yere kullanıyorum ben. Sevmediğim için. Umurumda değil artık.
Tanı tanı.
Pat. Çat pat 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 çat.
Minyonsun üstüne karşı ok.
Ya doğru ya, ok dedi bu. Bu mal ok dediydi. Arkadaşlar gördünüz, hileci. Bende olmayan kartlarla yendi ezik. Hadi cehennem ejderhasına izin veriyordum. Bir de benim kadroma göre ayarladı.
Kanka ben senin kadroyu kopyalayayım lan.
Tamam lan ben de.
İkimiz de aynı kadroyla gideceğiz arkadaşlar. Dur kanka ama eski.
Oo! Katılsam mı?
Klasik mücadele katıl bence lan. 27 elmasım var lan.
Yok ya, harcamam boşuna. Şimdi.
Arkadaşlar bende 119
Kanka bir savaş yapmam gerek. Bir savaş yapayım. Bir de videoya bakayım kaç dakika oldu. 9 dakika.
az ya.
Bitirmeyelim daha.
Arkadaşlar Ali Efe normal bir savaş yapsın.
Aynen. Şimdi hemen giriyorum.
Ama bir milyon sürü desteğiyle girdim.
Boş verim iyidir.
Ha o desteğin iyiydi doğru ya.
Ezdim ya seni bir kere.
Aa ben yanlış değil. Aa ben destemi oynamışım. Zaten benim destem böyleydi.
Kanka prensle koçbaşı atıyorum, <laughs> bitiriyorlar. İkisi de hızlı gidiyor ya. Bir de tomruk tutuyorum.
Tomruk.
Bak bak.
Adam oynamıyor.
Çat. Çat.
<coughs>
Geberdim. Lanet olası pissin. Pislik.
Yok oğlum.
Diction ya, diction ya.
Yendin yendin.
Kanka diction ya, diction ya. Şey var ya.
Minyon sesi.
Yok olanlar oldu. <laughs> Diction ya, diction ya.
Arkadaşlar çarpmak kullanın. Büyük ihtimal çarpmak kullanmamız gerekiyor. Benim çarpmam 8. Oraya niye attın?
Mal atak yaparlar. Aa, oğlum bu full havadan oynuyor var ya.
Bak.
Büyücü alsam gebertirim ben bunu.
Kanka işte ya. Hatam değil.
Diction ya, diction ya, diction ya.
Aynen var. Şuraya at işte kanka.
Al.
Adam seni üçlemeden.
Mal üçledi bile baltası var.
Kanka ben kaç kasmışım?
İyi iyi.
29. 2 ekle. Pura pura baby ya.
En çok ben azalttım.
Kanka bak sen bana arkadaşlık isteği yolla, tamam mı?
Oğlum yeter ki iki tane şey yapayım ya.
Kanka bak sen beni ben seni arkadaşlardan çıkarayım. Sen bana istek yolla, tamam mı?
Hı.
Ben kabul edeyim, sen benim arkadaşlarımla her türlü olursun. Olursun.
Mal onun için Facebook'u yenileyip bir daha açmam gerek.
<laughs> Enes'gil'in klana bak.
Şey?
<coughs> Enes'in profili. Tını tını tını. Mal olduğundan dolayı arkadaşlar.
Mal ya o çocuk. O çocuk yemin ederim mal.
Arkadaşlar benim yok, benim minyonsum kaç? Ne kadar minyonsum yükselteceğim.
Oğlum golem atıyorum alıyor ya.
Dur ben minyonsum yükselteceğim. 1000 istiyor, 8 seviyemizi yapalım.
Benimki 9 ne lan? Oğlum ben bu arada arada sırada bayağı az arttırıyorum var ya.
Ne? Kanka 2855 oldu. Arkadaşlar benim 9 seviye olmadı, az kaldı.
Aa!
29 vur.
Kanka ben büyük mücadele, klasik mücadeleye girsem mi? Ama harcamayacağım arkadaşlar. 109 elmasım kalıyor.
Altın sandık geldi.
Tını tını tın. Kanka bunda kazanırsan güzel bir sandık geliyor. Arkadaşlar kanka bak. 3 maç buradan Ender gelmesi gerekiyor. Yok kanka gelmiyor.
Allah.
Gelmiyor.
Geldi, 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 geldi,
Videoda efsane.
geldi, geldi. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın, like, yorum atmayı unutmayın.
Ölüyor biraz yatak oynadı.
Hoşçakalın.